Varlığınla yokluğun arasında kalmayacağım artık. Sadece sen olmayacaksın. Sensiz kalma ihtimali olmayacak. Aleyhine kurulmuş cümlelerimin sonunda ve belki de birkaç satır sonra unutulacaksın. Hani hep kızıyordun ya, konuş, konuş diye. Şimdi haykırabilir miyim korkaklığını? Aslında alıştırmalıyım kendimi. Hiç dönmeyecekmişsin, dönülmeyecek bir yerdeymişsin gibi. Seni hiç tanımamış gibi yaşamımı sürdürmeliyim. Var olduğum her yer aşkın şehri olmalı. Evet, sayfalardan koparıp bir bir savurmalıyım seni yaşanmış tüm zamanlara. Uzaklaşan her adımımla hapsetmeliyim seni. Kopan takvim yaprakları sensiz geçen günleri saymamalı. Ben de yokluğunun güncesini tutmayı artık bırakmalıyım. Hani her yer güne seni getirmedi diye isyan etmemeliyim, kabullenmeliyim, hazmedebilmeliyim ve aldırmamalıyım. Hatta sana hak verebilmeliyim. Bu satırlarla büyümeye bile alışmalıyım. Sırf seni ve çocuklaşan bir aşkı kolayca unutabilmek için, zira yoksun. Sanki benim hiç senin olmamış, sanki bizi hiç yaşamamışız, sanki aşk denen o hoyrat şarkıyı mırıldanmış ve sonra yarım bırakmışız gibi. Artık yeni şarkı söylemenin vakti. Yaşanmışlığına, yitikliğime hiç aldırmadan sanki benim hiç senin olmamış gibi. Dudaklarında ıslanan türkülerle sevdim seni. Dudaklarından taşan yosun kokusu nefesine vurgun sevdim seni. Aslında seni hayallerimde buldum da sevdim. Radyoda eski türküler çalarken ben her şeyin eskimişliğiyle sevdim seni. Hayallerime sığmadın bir süre sonra. Seni yaşamın en olağan yerinde aradım. Yanı başımda. Nasıl ısındı içim, nasıl üşüdü. Yaşamın zıtlıklarıyla sarıldım sana. Ben hep seni masum bir sevdayla sevdim.
Sevmek sana göre değilse çekil kenara. Yol ver sevenlere ve sevilenlere. Fırtınalı aşklara yelken açıyorsan ve dibe batıyorsan uğraşma. Aşk yolunda attığın her adımda çukura düşüyorsan uğraşma bir daha yukarı çıkmak için. Bırak çeksin seni aşkın içine. Belki senin gibi aşkı arayan birileri de vardır orada. Satırlarımı son kez yüreğine eğip sana yazıyorum. Yoksun işte. Cümlelerim bile değişti sensizliğin vurgun saatlerinde. Her şey anlamsız, her şey karanlık. Seninle gülümseyen satırlarım bak şimdi yokluğunda karamsarlığa büründü. Hayatımın hiçbir karesinde sevgi olmamıştı. Sevgi zannetmiştim yalanları ve umut zannetmiştim bütün karanlıkları. Hep severken terk edildim. Hep gülümserken acıya yenildim. Çünkü yanımda sen yoktun. Çünkü yanımda sen yoktun.